Merhaba Vitim dostlarımız. Yine bir ip misina testindeyiz sizler için. Önce incelememizi yapalım. Kendo'nun yeni çıkartmış olduğu bu sefer de L R F sekiz kat misinasına bakacağız. Ee, beni şaşırtan yanlarından biri, hani ne kadar görünür bilemiyorum çünkü gerçekten çok ince. Bakın. Ve, e, hem pürüzsüz yapı olarak hem de yumuşakla sert arasında bir ip misinada bekleyeceğimiz özelliklerden biri diyebiliriz. Ee, üzerinde yazan değerler sıfır sıfır sekiz kalınlığı bizim testini yapacağımız ve dört nokta seksen kilogram çekeri olduğunu iddia ediyorlar. Ee, bilmiyorum ne kadarlık bir sonuç elde edeceğiz. Ee, benim elimdeki şu an görmüş olduğunuz Moss Green rengi. Bakalım dedikleri kadar güzel. Evet dostlar, e, bu sefer eldiven yeterlidir çünkü <laughs> yarı yarıya, yani sıfır nokta sıfır sekizlik bir ip misinayı test edeceğiz. Şöyle sıfırlayalım. Evet, sıfırlandı. Çok yaklaştırmıyorum bunu. Şöyle biraz daha üstünden doğru. Şuradan doğru. Heh. Evet, başlıyoruz. Evet dostlar, L R F sekiz kat misinamızın da çeker testini yaptık. Yine Uni düğüm kullandım testimizi yaparken. Ee, üç nokta yirmilerde bir çeker elde ettik. Yani sıfır nokta sıfır sekizlik bir ip misina, şey, e, L R F misina, artık ip misina demeyelim. L R F misina için çok güzel bir değer. E, bu da suda kullandığınızda suyun içerisinde yine üzerinde yazan dört nokta seksenlik değerlerin de, e, daha üstünde balıkları alabileceğinizi gösteriyor. Ne diyoruz? Bunu da tavsiye ediyoruz aynı şekilde. Çünkü yapı olarak çok çok güzel. Kullanmak isteyenler tereddüt etmeden alabilirler. Ee, son söz, Vitim'de kalın, balıksız kalmayın.